Ermeniler, Rumlar, Fransızlar, İngilizler şapka giyiyor. Halkta şapkaya karşı bir reaksiyon var. Düşmanın şapkasını giy diye kanun çıkartıyorsunuz ve insanların buna reaksiyon göstermesi gayet tabii. Eğer bir cumhuriyetse kurulan, halkın halk tarafından yönetilmesi ise bize öyle anlatmışlardı. E o zaman halkın bunu kabul etmeme hakkı yok mu? Kayseri'de, Rize'de, Maraş'ta Antep'te, Erzurum'da bir takım protestolar oluyor. E bu protestolar isyan kabul edilip onlar yakalanıyor, mahkum ediliyor, işte hapis cezaları, 52 insan idam ediliyor. Senin yazdığın kitap bu insanları isyana teşvik etti. Dolayısıyla sen de suçlusun denilerek bir hukukta Ali Cengiz oyunu yapılmak suretiyle İskilip Parti bu kapsama alındı. Nazım Hikmet de yargılandı İstiklal Mahkemesi'nde. Mesela bunu solcular dile getirmez. Niye getirmiyorsunuz? Niye Nazım Hikmet İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı, bir yıl ceza aldı diye yazmıyorsunuz, anlatmıyorsunuz? İstiklal Mahkemesi deyince niye illa İskilip Parti Hoca akla geliyor? Şu sıralar İçinden geçtiğimiz günler İstiklal Mahkemelerinin kurulduğu ve İstiklal Mahkemelerinden çıkan kararların uygulandığı ve bunun acısını takriben bir asır sonra bile olsa içimizde yaşadığımız ve hissettiğimiz dönemlere isabet ediyor. Bu süreçlerin özellikle İstiklal Mahkemelerinin bayraklaşmış, simgeleşmiş isimlerinden bir tanesi İskilipli Atıf Hoca hiç şüphesiz. E, bu konuda sizin de birçok yazınız var aslında, birçok çalışmanız var bir yazınızdan hareketle ben sorularımı size tevcih edeceğim, yönelteceğim inşallah. Şapka inkılabı konusunda sizin hatta yine yazınızdan bir kısım yurt dışından birileri geliyor ve şapka inkılabı ile alakalı bir kanun görünce şaşırsak mı, gülsek mi, ne yapsak diye niye böyle bir kanuna ihtiyaç duydunuz diye soruyor. Ama o kanun neticesinde idam edilenler oluyor, cezaya çarpılanlar oluyor. Şimdi şunu sorarak başlayalım. Şapka Kanunu, Şapka inkılabı artık kullanılmıyor mesela sizin başınızda şu an bir şapka yok. Kanunen suç işliyor musunuz acaba onu sorayım ikinci olarak da. Neden iskilipli Atıf bu kadar bayraklaşmış, simgeleşmiş bir isim evet. bu konuda? Kanun hala yürürlükte. Geçmiş olsun. Ceza Kanunu'nda Şapka İktisası hakkında kanun yürürlükte. Yalnız cezası yani müeyyidesi kaldırıldı. Hmm eskiden ama bir müeyyidesi vardı. İşte giymeyenler, hapis, para cezası vesaire. Bahsettiğiniz olay yani Avrupa Birliği Uyum Komisyonu'nda hukuk müktesebatımız elden geçirilirken fark edildi ki bir takım demode kanunlarımız var. Peki yani bu nedir? diye sorulduğunda işte Hat Revolution, şapka devrimi dinlince yani şapka için devrim yapmaya niye ihtiyaç duydunuz yani şapka sonuçta kılık kıyafet bir moda, bir moda için, bir kıyafet için devrim yapmanın manası ne diye sorulduğunda işte bir şey cevap veremiyorlar. Bu süreçte işte kanun müeydesi kaldırılıyor ama kanunu da dokunamıyorlar. Çünkü bunlar inkılap kanunu. İnkılap kanunları da dokunulmaz. Onlar zırh içerisinde. Dolayısıyla kanun yürürlükte cezası kaldırılmış. Yani şu biz şu an suç işliyoruz ama suçun bir cezası olmuyor. Cezası suç. olmuyor şu an. Yani e böyle bu... garip bir durum. İskilip Vaftip Hoca meselesine gelince İskilip Vaftip Hoca Osmanlı alimlerinden birisi. Çok parlak bir alim değil hani böyle Elmallah Hamdi yazır bilmem Ahmet Hamdi Akseki ayarında birisi değil ama ortalama Osmanlı ulemasının çapında bizzat hatta biraz böyle Abdülhamit karşıtlığı falan da var onun. Bu yüzden bir sürgün cezası yemiş. Kendisi bu süreçte Cemiyet-i Müderrisi'nin daha sonra İslam Tarihi Cemiyeti adına alan bir cemiyete üye oluyor. Orada İslami hususlarda telifler de bulunuyor 1920 yılından itibaren. Milli mücadelede de genelde olumlu bir şey var yani karşı çıkma tavrı yok yalnız bu cemiyetin müderrisi yahut yine adıyla İslam Teali Cemiyetin mütakip safhalarıdır. Mustafa Sabri Efendi cemiyetin başkanı olarak kendisini atıyor ve bu süreçte Yunan hayyarelerinden bir bildiri atılması ve bu bildirinin Ankara hükümetinin işte kemalistlerin halkın gözünde asi olarak gösterilmesi ve halkın Yunanlara karşı direnmemesi yönünde bir bildiriyi kabul ettirmek istiyor İslam tarihi cemiyetin. Ama İskilip Atıp Hoca, Tahirül Mevlevi, Suudül Mevlevi bu cemiyetin üyeleri buna karşı çıkıyorlar. Bunun üzerine korsan bir şekilde Mustafa Sabri Efendi bu bildiriyi yayınlıyor ama cemiyetin mührü ve bundan imzaları yok altında. İşte İstiklal Mahkemesi'nde. İskilip kirpi adlı projeye sorulan sorulardan bir tanesi de bu oluyor. Sen bir zamanlar Yunan Tayyare'den atılan bildiriye imza atan alim değil misin diye o başkan yardımcısı kendisi. Hayır ben atmadım, imzam yok ve bizim tüzüğümüzde yazılan bilgiye göre İstiklal Mahkemesi'ne de bunu sunuyor, takdim ediyor. Bildirinin altında cemiyetin mührü olması lazım. Mühürle mühürlenmeyen bildiriler Korsan. geçersizdir, korsandır şey var. E bu bildirinin altında da bizim mühürümüz yok diyor. Bunun üzerine savcı ve diğer Reşit Galip gibi mahkeme yetkilileri kendisine ters bir davranışla bulununca o da cebinden bildiriyi tekzip ettiklerine dair bir gazete haberini çıkartıyor. Sunuyor ve diyor ki biz bu bildiriyi zaten vaktiyle tekzip etmiştik. Buyurun gazetedeki tekzip metnimiz. Buna rağmen kendisi yine İstiklal Mahkemesi tarafından yargılanacak ve 4 Şubat 1926 günü kara olan çarşısı yani Büyük Millet Meclisi'nin ilk binasının karşısında idam edilecek. Baba eski müftüsü Ali Rıza Efendi ile birlikte. Şimdi hocam bakılan dava sayısı 256, yargılanan sanık sayısı 1669, mahkum edilenlerin sayısı 669, verilen toplam hapis cezası 3000 küsur yıl. İdam 128, Sürgün 50, müebbet kürek ve sürgün de 7. İstiklal mahkemelerindeki işte görülen davalar bu bir, ve şey. bir dönemin evet. hepsi değil. Evet, evet. Yani 1926. Evet, sizin yine bir yazınızdan aktardığım bir şey bu, bilgi. Birçok isim var. Yani idam edilen bakın bu bir dönemde 128 kişi mesela var. Şu an neredeyse hiçbirini bilmiyor. ben bilmiyorum mesela bir ama. De bir de İskilip'li Atı Hoca biliniyor Bir de Maliyeci Cavit Bey gibi böyle birkaç isim biliniyor. Diğerleri unutuldu. Neden e, hatırladığımız isimler? Şimdi aslında istikrar yani? mahkemeleri dediğimiz gibi bir dizayn etme yani yeni bir rejim kurulmuş. Bu rejimin Osmanlı İmparatorluğu'ndan müdevver bir halk kitlesi var. O kitleyi dizayn etme aracı olarak iş gördü. Bu bakımdan bu dönemde hukuki değil siyasi bir işlev gördüğünü, ideolojik bir işlev gördüğünü açıkça söyleyebiliriz ki bunu zaten kendileri de itiraf ediyor. İsmet İnönü de dahil olmak üzere. Böyle olduğu için de şapka inkılabı yapıldığında bu inkılabın tabi olarak toplumda bir reaksiyonu olacaktı. Neden? Çünkü ülke işgale uğramış. İşgale uğradığında bu şapkalılar yani Ermeniler, Rumlar, Fransızlar, İngilizler şapka giyiyor. Halkta şapkaya karşı bir reaksiyon var. Dolayısıyla şapka inkılabının yapılması... Şimdi Fransız işgalini buraya Maraş'ı düşünün. Antep'i düşünün, Urfa'yı düşünün. Şimdi buradaki insanlar o şapkayı nasıl algılıyorlar? Düşman orada kalkılıyor. Siz şimdi düşmanın şapkasını giy diye kanun çıkartıyorsunuz. Ve insanların buna reaksiyon göstermesi gayet tabii. Eğer bir cumhuriyetse kurulan, halkın halk tarafından yönetilmesi ise bize öyle anlatmışlardı. E o zaman halkın bunu kabul etmeme hakkı yok mu? Bu da Kayseri'de, Rize'de, Maraş'ta, Antep'te, Erzurum'da bir takım protestolar oluyor. Ve bu protestolar isyan kabul edilip onlar yakalanıyor, mahkum ediliyor, işte hapis cezaları, 52 insan idam ediliyor. Bunların evlerinde arama yapılıyor. Evlerindeki aramalarda bir kitap bulunuyor. İskilip ve Atıf Hoca'nın İslam'da batıla benzemenin hükmü ve tesettür risalesi. Ve burada şapkanın yani batıla benzemedi diye batıya, batılı olmaya ya da işgalcilere benzemenin bir Müslüman için kabul edilemeyeceği, dinen buna cevaz verilemeyeceği yazılı. Peki bu kitabın üzerindeki baskı tarihi kaç? 1924. Kanun ne zaman çıkmış? 1925 Kasım, neredeyse 1926. Şimdi 1925'in sonunda çıkan bir kanun, bir yıl, bir buçuk yıl önce çıkmış olan bir kitabı kapsar mı? Kapsamaz. Yani her kanun Çıktığı tarihten itibaren yürürlüğe girer. Bu tarihten sonra olacak olayları yargılar ve kapsamına alır. Ondan önce bir sene, bir buçuk sene, bir ay, bir gün neyse bu kapsama girmez. Ama ne yapıyorlar? Şimdi e, kitapta şapkaya karşı çıkıldığı için, şapkanın batıla benzeme hükmünü kapsadığı açıklandığı için bunu nasıl olup da, bir cezalandırma sürecine sokacaklar. Ha, isyan edenlerin evinde bulundu. Senin yazdığın kitap bu insanları isyana teşvik etti. Dolayısıyla sen de suçlusun denilerek bir hukukta Ali Cengiz oyunu yapılmak suretiyle İskilip Fatih Hoca bu kapsama alındı. Ama böyle bir şey olamaz çünkü şapka inkılabı çıkmadan önce Ali Çetinkaya işte Şevket Süreyya Aydemir hatıratını anlatıyor. İstiklal Mahkemesi sırasında kendisinin yargılaması yapılırken Şevket Süreya solculuk ve komünistlikten yargılandı. Bir gazeteci başına hasır bir şapka giymiş. Sonradan şapka yüzünden adam asacak olan Ali Çetinkaya gazeteciyi tekme tokat dövüyor. Adliyenin içerisinde niye şapka giyiyorsun? Baban da mı şapka giyerdi diye gazeteci dövüyor, merdivenden yuvarlanıyor gazeteci. Şimdi bir sene önce bunu yapıyor, bir sene sonra ben niye şapka giymedin diye adam asmaya başlıyor. Şimdi bunların adaletle bir alakasını kurmak mümkün değil. Kaldı ki Ali Çetinkaya da bir katildir. Deli Halit Paşa'yı bir sene önce mecliste vurmuştur 1925 yılında. Ve vurduğunda kendisi söylemiştir. Savcıya evet benim tabancamdan ateş edildi ve tabancasını da göstermiştir. Şimdi bir katil mahkeme başkanı oluyor ve mahkeme başkanı İskilip Atıf Hoca'yı da, efendim Kazım Karabekir'i de, Nazım Hikmet'i de, evet Nazım Hikmet de yargılandı İstiklal Mahkemesi'nde. Mesela bunu solcular dile getirmez. Niye getirmiyorsunuz? Niye Nazım Hikmet İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı, bir yıl ceza aldı diye yazmıyorsunuz, anlatmıyorsunuz. İstiklal Mahkemesi deyince niye illa İskilip Atıf Hoca akla geliyor? E, Sabahattin Ali de yargılandı. Benzer Hikmet Kıvılcımlı yargılandı. Bir sürü solcu da yargılandı burada. Dolayısıyla İstiklal Mahkemesi'ne sahip çıkıp Nazım Hikmet'i savunmak gibi böyle bir tuhaf işler var bizim Türkiye'de. Onun için bu meselelerin soğukkanlılıkla konuşulabilmesi ve insanların ne olduğunu adam gibi anlayabilmesi gerekiyor. Ama o günün gelmesi için de biraz ortamın hazır olması lazım. Tartışmalara açık bir toplum haline gelmemiz lazım. Evet hocam son soru olsun. Şimdi Yunan uçaklarından atılan bildiriye imza attı mı atmadı mı konusundan bir açık bulamıyor mahkeme. Daha sonra kanunun çıkışından bir buçuk yıl önce yayınladığı bir kitapla alakalı cezayı veriyor. Evet. Ee, savunmasıyla alakalı bir durum söz konusu. Savunmasını yaptı yapmadı evet, ile ilgili o bir yanlış ne biliniyor. Dersiniz? Yani maalesef e, rahmetli Necip Fazıl bunu kitabına bir yanlış anlama sebebiyle İskilip Atıf Hoca savunmasını yapmadı. O gece rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü e, ve onun talimatı üzerine yazmakta olduğu müdafasını mahkemeye sunmadı diyor. Halbuki bunu yapan birisi var. Aynı gün beraber idam edildiği baba eski müftüsü Ali Rıza Efendi. O savunmasını yapmadı. Onun başından böyle bir hadise geçiyor. Fakat Ali Rıza Efendi'nin hadisesi İskilip ve Atuf Hoca'ya mal edilerek anlatılıyor. Bu yanlış anlama da bugüne kadar devam ediyor. Vesilenizle bunu düzeltmiş olalım. İskilip ve Atuf Hoca'nın müdafası işte Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanakları yayınladı. Orada bu tutanaklarda müdafası var. Tahirül Mevlevi aynı davadan yargılanan Tahirül Mevlevi'lik hatıralarında onun bu müdafaayı yaptığını, yazdığını ve neler anlattığını kitabına almış durumda. Dolayısıyla burada bir yanlış anlamı var. Bu tarihi yanlış anlamayı da bu vesileyle düzeltmiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Rica ederim.